Arkadaşlar bakın bakın size ne göstereceğim şimdi. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Bakın burada ne var? Açalım. Evet. Merhaba. Nasıl? Yağmurdan ve soğuktan korunuyor musunuz? Ay ben sizi yerim ya. Şunların tatlılığına bir baksana. <laughs> Nasıl bakıyorlar? Şimdi ben bunlara makarna yapacağım. Arkadaşlar bunlar makarnayı çok seviyorlar. Yazın çok göstermiştim ben bunları size, o zaman yavruydu bunlar. Şimdi kocaman oldular. Çok tatlılar. İki tanesi ortalıkta gözükmüyor. Şu an burada üç tane var. Toplamda beş. Beş kardeş bunlar. Evet. Bunlara böyle bir düzenek yaptık. Eşim yaptı. Koliden altına da şöyle giymediğim bir mantoyu yerleştirdik. Güzelce önünü de kapattık. Bunlar böyle burada biraz yağmurdan ve soğuktan korunuyorlar. Yemeklerini de veriyoruz. Sabah akşam yetmiyor. Günde birkaç kez yemek vermek gerekiyor. Çok çabuk acıkıyorlar çünkü. Evet. Kapatalım. Kapatalım, bunlar böyle rahat rahat yatsınlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Evet, şöyle etrafı da bir göstereyim size. Geceden bu yana çok güzel bir şekilde böyle sicim gibi yağmur yağıyor. Evet, Kasım ayının otuzu bugün zannedersem. Ve sonbahar renklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu İngiliz sarmaşığı, bunun ismi. Ve bu ayda aldığı renk bu. Yaklaşık bir hafta kadar bu renkte kalıyor. Bunda kaldıktan sonra da dökülüyor. Çok güzel. Bakın. Çok çok güzel. Evet. Kasım ayını da bitirdik. Aralık ayına giriyoruz. Yarın inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.